Efendim saat oluyor 9, artık bundan sonra biz yokuz. Görevi devrediyor. Huzurlarınızdan ayrılıyoruz efendim. Şimdi sizleri huzurlarınızdan ayrılmadan önce bir yat fuarına götürmek istiyoruz. Nerede? İstanbul'da. Denizcilik alanındaki en büyük etkinliklerden bir tanesi 2024 yılında Tekne ve Yat Fuarı İstanbul'da. İlgilenenlere hatırlatalım efendim. Burası A Haber. Allah'a emanet olunuz.
Çok canlı, çok geniş, birçok da seçenek var.
Harika.
Denizi ve denizciliği sevdiğimiz için bizim için muhteşem.
Deniz tutkunları Bosphorus Boat Show'unda buluştu. Meraklıları tekne ve yatları yakından inceleme fırsatı buldu.
İstanbul Fuar Merkezi'nde en büyük teknenin önündeyiz şu anda. Bu yatın uzunluğu tam 24 metre, genişliği ise 6 metre civarında. Şimdi hep birlikte içeriye girip bu tekneyi gezeceğiz.
Gerçekten göz alıcı zaten. Fuarda kendini çok güzel belli ediyor.
Giriş alanındayız. Bu noktada bizleri bir oturma alanı karşılıyor. İçeriye doğru geçecek olursak teknenin salon kısmı, yani en geniş alanlarından birisi. Bu teknenin içinde her şey ultra lüks. Teknenin fiyatı ise yaklaşık 4 milyon 600 bin euro.
78 fit, 24 metre boyunda, kendi sınıfının en büyük boyu.
Güzel boyda, güzel kondisyonda, yakışıklı da bir tekne.
Valla ben yelkenciyim. Daha denize yakın olmak istiyorum ama tabii denizde yüzen her şey, deniz kabuğu dahil seviyoruz.
Fuarda birbirinden farklı 600'den fazla tekne sergileniyor.
Fuarın en büyük yerli teknesinin üzerindeyiz şu anda. İçeriye girdiğimizde hemen bizi bu noktada bir oturma alanı karşılıyor. Devamında ilerlediğimiz zamansa teknenin üst kısmında bir yemek alanı, yaşam alanı bulunuyor.
Fuarda sergilenen kendi kategorisindeki en büyük yerli tekne. 15.85 boyunda 4.60 eninde bir teknemiz.
İlk buna baktım, daha yeni geldik. Yani herhalde bundan sonra zor beğeneceğiz ama <laughs> bakalım.
Fuarın en anlamlı teknelerinden birinin önündeyiz. Bu tekne Hataylı depremzede öğrenciler tarafından yapıldı ve bu teknede şirin bir tekne olarak fuarda yerini alıyor.
Tamamen öğrenci ve öğretmen el emeği olduğu için onun da gururunu yaşamaktayız.
Yat ve tekne fuarı 24 Şubat'a kadar ziyaret edilebilecek.